Herkese merhaba. Bu videoda kranial sinirler serimize on birinci kranial sinir olan nervus accessorius ile devam edeceğiz. Nervus accessorius, medulla oblongata üzerinde yer alan olivanın hemen arkasında sulcus retroolivaris'ten beyin sapını terk eder. Hatırlayacağımız üzere bu oluktan yukarıdan aşağıya doğru dokuz, on ve on birinci kranial sinirler çıkmaktaydı. Her üç kranial sinir de dokuz, on ve on birinci kranial sinirde sulcus retroolivaris'ten beyin sapını terk ettikten sonra foramen jugulare'den kraniumu terk edecekler. Foramen jugulare'nin iki farklı kemikte yer alan incisura jugularis'ten oluştuğunu söylemiştik. dokuz, on ve on birinci kranial sinirler foramen jugulare'den kraniumu terk edecekler. Nervus accessorius çizgili kasların innervasyonunu sağlayacak. Bu innervasyon iki farklı çizgili kasın innervasyonu şeklinde olacak. Bunlar sırasıyla musculus sternocleidomastoideus isimli kas ve musculus trapezius isimli kas. Ancak nervus accessorius'un iki farklı bölümü bulunmaktadır. Bunlardan biri daha sonraki slaytlarda ayrıntılı olarak göstereceğimiz kranial bölümü. Bir diğeri ise medulla spinalis'ten köken alan, ardından yukarıya doğru yönelen ve foramen magnum'dan kranium içerisine giren, daha sonra foramen jugulare'den kraniumu terk eden spinal bölümü. Dolayısıyla bir kranial bir de spinal bölümü olmak üzere iki farklı bölümü mevcut. Bunlardan spinal bölümü, yani medulla spinalis'ten kaynaklanıp foramen magnum'dan kraniuma giren, daha sonra foramen jugulare'den çıkan bölümü, biraz önce söylediğimiz iki kasın, yani musculus sternocleidomastoideus ve musculus trapezius'un innervasyonunu sağlayacak. Ancak kranial bölümü ise nervus vagus'un içerisine dahil olarak nervus vagus'un innerve ettiği yapıları innerve edecek. Nervus accessorius'un nükleuslarına bakacak olursak bir kranial bölümü var diye söyledik. Bir de e, spinal bölümü, yani medulla spinalis'ten çıkan bölümü var diye söyledik. Kranial bölümü nucleus ambiguus isimli nükleustan kaynaklanacak. Yine hatırlayacak olursak dokuz, on ve on birinci kranial sinirlerin nucleus ambiguus'tan brankiomotor e, liflere sahip olduğunu söylemiştik. Şimdi siyah olarak göstereceğim nervus accessorius içerisine giden ve nucleus ambiguus'tan köken alan lifler. Nervus accessorius'un bir diğer lifleri ise bir diğer lifleri ise nucleus nervi accessor'den kaynaklanacak. Bunlar da somatomotor fonksiyona sahip olacak. Biraz önce bahsettiğim üzere musculus trapezius ve musculus sternocleidomastoideus isimli kasların innervasyonunu sağlayacak nucleus nervi accessor'den çıkan lifler.
Bir başka gör- görüntüde nervus accessorius'u daha ayrıntılı görecek olursak, bakınız şu seviye foramen jugulare. Foramen jugulare'den dokuz, on ve on birinci kraniyel sinirlerin kraniyumu terk ettiğini söylemiştik. Şu an onuncu kraniyel siniri çiziyorum. onuncu kraniyel siniri kırmızı olarak çiziyorum. Bu kraniyel sinir foramen jugulare'den geçecek. Şimdi on birinci kraniyel sinirin bölümlerine bakalım. Birincisi kraniyel bölümdü. Siyah olarak gösterdiğim yer. Bir diğer bölümü ise spinal bölümü. Yani medulla spinalis'ten kaynaklanan şöyle yukarı doğru gidecek. Foramen magnum'dan girecek ve kraniyel bölümle birleşecek. Ardından foramen jugulare'den çıkacak. Dolayısıyla belli bir seviyede kraniyum içerisinde her ikisi hem kraniyel bölüm hem de spinal bölüm birleşecekler. Foramen jugulare'den kraniyum terk ettikten sonra bu bölümler tekrar ayrılacak. Bunlardan kraniyel bölüm, kraniyum, kraniyel bölüm nervus vagus'un içerisine dahil olacak. Spinal bölüm ise bunlardan ayrı bir şekilde çıkacak ve e, nervus accessorius'un innerve ettiği iki kasa gidecek. Bunlar musculus sternocleidomastoideus kas ve musculus trapezius. Dolayısıyla kraniyel bölümünün, nervus accessorius'un kraniyel bölümünün nervus vagus'a dahil olduğunu, spinal bölümünün ise iki adet kasın innervasyonunu sağladığını söyleyebiliriz. Bir başka görselde dikkat ederseniz bir başka görselde foramen jugulare'yi görmekteyiz. Foramen jugulare'den dokuz, on ve on birinci kraniyel sinirler çıkacak. Bununla beraber vena jugularis interna da foramen jugulare'den itibaren e, seyredecek, yukarıdan aşağı doğru ilerleyecek. Burada gördüğünüz kraniyel sinir nervus accessorius'un nervus accessorius'un spinal bölümü. Dolayısıyla musculus sternocleidomastoideus ve musculus trapezius'un innervasyonunu sağlayan bölüm. Bir diğer görselde bunu daha ayrıntılı olarak görmeye çalışalım. Bakınız nucleus ambiguus'u görmekteyiz. Nucleus ambiguus'tan çıkan lifler brankiomotor özelliğe sahip ve nervus vagus'un gittiği yerlerin innervasyonunu sağlayacak. Bu liflerin e, çıktığı yerde radix cranialis olarak isimlendirilecek. Medulla spinalis'ten kaynaklanan lifler nucleus nervi accessorii isimli servikal birinci seviyeden beşinci seviyeye kadar, bazı kitaplarda altıncı seviyenin de katıldığı yazmaktadır. Servikal birden beşinci seviyeye kadar olan medulla spinalis segmentlerinden çıkacak. Ardından radix spinalis olarak devam edecek. Radix spinalis yukarı doğru yöneldikten sonra e, kraniyuma oksipital kemik üzerinde bulunan foramen magnum ile girecek.
Foramen magnum'dan e, kranium içerisine giren nervus accessorius'un spinal bölümü yukarıdan e, gelen kraniyal bölüm ile birleşecek. Her ikisi birleştikten sonra kraniumu foramen jugulare isimli açıklıktan terk edecekler. Şu seviyedeki açıklık foramen jugulare. Foramen jugulare'den terk ettikten sonra aynı yapılar bu sefer birbirinden ayrılacaklar. Dikkat ederseniz şu an gösterdiğim kraniyal bölüm, şimdi çizeceğim ise spinal bölüm. Sadece belli seviyede birlikte ilerleyecekler. Daha sonra ise birbirinden ayrılacaklar. Birbirlerine lif vermeyecekler. Bunlardan kraniyal bölüm nervus vagus'un içerisine dahil olacak. Spinal bölüm ise biraz önce e, birkaç defa söylemiş olduğumuz üzere iki tane kasın innervasyonunu sağlayacaklar. Bu iki kas musculus sternocleidomastoideus ve musculus trapezius. Bunların innervasyonunu, dolayısıyla kasılmasını sağlayacaklar. Görselde nervus accessorius muayenesini görmektesiniz. Nervus accessorius muayenesi musculus trapezius'un ve musculus sternocleidomastoideus'un yeterince kasılıp kasılmadığını muayene etmek. Dolayısıyla nervus accessorius'un spinal bölümünün fonksiyonelliğini kontrol etmek için yapılan muayeneleri görmektesiniz.